Hoş geldiniz. Bugün yine bize ulaşan kaynakları masaya yatırıyoruz ve İslam'daki münafıklık kavramına odaklanıyoruz. Elimizdeki metin özellikle bu konunun tehlikeleri üzerinde duruyor gibi. Amacımız ne peki? Bu metinden yola çıkarak münafıklığın tanımını, belirtilerini, tehlikelerini ve biraz da tarihsel yanını sizin için anlamlandırmaya çalışmak. Başlarken de metinde ilginç, hatta iddialı bir soru var. İslam'a en büyük zararı acaba kimler vermiş olabilir? Gelin bu konuya bir girelim bakalım.
Evet, gerçekten de metin bu kavrama çok önem veriyor. Özellikle vurguladığı şey hani o gizli fitnenin tehlikesi. Yani toplum içinde fark edilmeden çalışan, ayrılık çıkaran o gizli eylemler. Kaynağın bakış açısına göre bu durumun hem bireysel hem de toplumsal olarak ciddi sonuçları olabiliyor.
Peki.